Dallin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallahul azim. Ve ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Er-Recebü şehrullah ve Şabanu şehri ve Ramazan şehri ümmeti. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz ve değerli kardeşlerim, bu haftaki cuma sohbetimizde de inşallah Miraç gecesi hakkında birkaç kelam etmeye çalışalım inşallah. Malumunuz üç ayların içerisinde bulunan kandiller sırasıyla artık Recep-i Şerif'in ikinci kandiline girmek üzereyiz. Nasip olursa salı günü akşam mübarek Miraç gecesi kandili. Onun için Miraç gecesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere neler tavsiye etmiş? O mübareğin o miracından bizlerin de istifade edebilmesi için o miraç hediyelerinin neler olduğunu ve mübareğin o saltanatı seyrettiğinden sonra ümmeti Muhammed'ine nasıl bir müjdelerle müjdelediğini inşallah birkaç kelam ile de olsa hatırlamaya çalışalım. Biliyorsunuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, değerli kardeşlerim, hicretten bir buçuk yıl önce mübarek en büyük destekçisi olan amcası Ebu Talib'i kaybetti. Ebu Talip vefat etti. Aradan bir ay veya iki ay geçme, geçti veya geçmedi, biricik zevceleri en büyük dünyada ve ahirette, yani yanında nefes yoldaşı olan Hazreti Hatice validemiz de ne yapmıştı? Vefat etmişti. Adeta Resulullah Efendimizin dünyası yıkılmıştı. Mahzundu, kederliydi. Müşrikler biraz daha fazla seviniyordu. Artık Ebu Talip de gitti. Muhammed'i kim koruyacak bundan sonra diye kendi aralarında ne yapmaya başladılar? Ebu Cehiller Resulullah Efendimiz'e ezaların en şiddetlisini yapmaya başladılar. Mübarek teselli, Cenab-ı Hak'tan teselli için Kabe-i Muazzama'ya gidiyor. O Kabe-i Muazzama'nın duvarlarına yüz sürüyor. Orada iki rekat namaz kılıp Rabbi ile baş başa efendim şükür secdesine kapanmak istiyor. Fakat müşrikler boş durmuyordu. Yani onun hüznünün üzerine bir hüzün daha katıyorlardı. Halbuki insanlığa kesinlikle ve kesinlikle sığmayan bir hadiseler meydana geliyordu.
Kişi kişiyi sevmeyebilir. Kişinin dini inancı ne olursa olabilir. Aynı mahallede oturuyormuş dahi olsan, kapı komşun dahi olsa ama kanlı bir düşmanın olsa, adamın evinden cenaze çıktığı zaman, değil mi? Ne yapılır? Bir baş sağlığına gidilmese bile, bir taziye sağlığına gidilmese bile, hiç değilse onu rahatsız etmemek için biraz daha onun gözünden uzak durmaya çalışır. Bakın o kadar kanlı düşman, düşman olmasına rağmen o kişiden, yani o evden cenaze çıktı, o ev çok kederli, hüzünlü diye kendisi ne yapması lazım? Biraz daha o kişiden uzak durması lazım. Müslümanlar, müminler olarak bilhassa. Ama onlar bunu da yapmadılar. Aynı bu dünyadaki olduğu, şu zamanımızdaki olduğu gibi değerli kardeşlerim, bunu da yapmadılar. Sevinçlerinin üzerine sevinç katmaya başladılar. O kadar seviniyorlar. Resulullah'ın efendim en büyük destekçileri gitti diye. Ve böyle olunca Cenab-ı Hak Habibi Edibine yalnız bırakır mı? Cenab-ı Hak o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i Resulullah ilan ettikten sonra, onun o kederli, hüzünlü halini gördükten sonra ne yapacaktır? Elbette dünyalık, ahiretlik bir mükafat verecektir. İşte bir gün mübarek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hüzünlü bir vaziyette yine eza ve cefa çektirdiler. Gideyim dedi, Kabe-i Muazzama'da Rabbime niyaz edeyim dedi. Tam secdeye kapandığı an yine müşrikler başta Ebu Cehil olmak üzere üzerine taşlar, topraklar, hayvan affedesiniz pislikleri atmaya başladılar. Peygamberimiz hüzünlü bir şekilde evine geri zor dönebildi, hane-i saadetlerine. Hazreti Fatıma validemiz gördü ki babasının halini, ey babacığım bu hal nedir dediğinde sorma kızım dedi. Onun üzülmesini istemedi. Ve mübarek Fatıma validemiz anlamıştı zaten. Biricik amcam Ebu Talip bu dünyada sağ olmuş olsaydı, annem bu dünyada eğer sağ olmuş olsaydı, ey babacığım seni bu hallere düşürmezlerdi. Bu şekilde seni eza cefa edemezlerdi dedi. Teselli etmeye çalıştı. Resulullah Efendimiz biricik yavrusunun yanaklarından okşayarak üzülme, ağlama kızım, Allah bizimle beraberdir. Bizim kederimizi, bizim hüznümüzü Rabbim bizden daha iyi görüyor. Rabbimiz bizimle beraberdir, hüzünlenme, kederlenme, sakın ha Cenab-ı Hakk'a şikayetçi olma diye birbirlerine ne yapıyorlardı? Teselli ediyorlardı. Ve teselli ettikten sonra değerli kardeşlerim, Rabbimiz Teala Hazretleri o günün gecesinde Cebrail aleyhisselamı efendim müjde için göndermişti bile.
Ve işte bu ayeti celilenin nüzulü Peygamber Efendimizin o derece hüzünlü olmasına Cenab-ı Hak ne yapmıştır? Mükafat olarak ayeti celileyi indirmiştir. Cebrail aleyhisselam vahiy getirmiştir ve o vahiyden sonra da ne olmuştur? Resulullah Efendimiz Miraç hadisesini gerçekleştirmiştir. Her ne kadar bugün işte Miraç o şekilde canlanmadı, o şekilde olmadı, bir rüya alemidir geldi geçti deseler bile cesediyle beraber, ruhuyla beraber Rabbimiz Teala Hazretleri o mübareği huzuruna kabul etti değerli kardeşlerim. Ve Estağfirullah işte Sübhanellezî, ol bir zatı ecelli alaya Rabbimiz Teala Hazretlerine tesbih ederiz ki esra yürüttü buyuruyor. Apaçık ayet. Apaçık. Esra yürüttü bi abdihi leylen minel mescidil haram. Mescid-i Haram'dan aldı o Habibi edibini. Kabe-i Muazzama'dan, mescitten, demek Kabe'den. Mescid-i Aksa'ya doğru, deme ilel Mescid-il Aksa'llezi, Mescid-i Aksa'ya kadar ne yaptı? Yürüttük buyuruyor Rabbimiz Teala Hazretleri. Açık ayet-i kerime. Zahiri manası bu. Batıni manalarını, manevi manalarını biz bilemiyoruz zaten. Açık ve seçik herkes anlasın diye Rabbimiz Teala Hazretleri. Barekna havlehu linuriyehu, yani etrafını mübarek kıldığımız o Mescid-i Aksa'ya ne yaptı? Habibi edibini götürdü. Ben götürdüm buyuruyor Cenab-ı Hak. Sebepler halk ettim. Efendim oraya kadar intikal ettirdim ve o efendim Mescid-i Aksa'nın etrafını biz mübarek kılmışızdır buyurarak ve Rabbimiz Teala Hazretleri innehu ve semiul basir, ben hem görürüm hem basirim hem, değil mi? Cenab-ı Hak neden beri ki zaten? Hangi noksanlıktan, değil mi? Yani Rabbimiz hiçbir noksanlıkla e, izafe edilemez. Bu şekilde bir zat-ı âli ki Habibi edibini Mescid-i Haram'dan alıp Mescid-i Aksa'ya yürüttüğünü ve ayetlerimizi, bizi, kendi mükevvenatımızı, kendi saltanatımızı nasıl bir ecir mükafat vereceğimizi Habibimizi gözüyle görsün diye biz huzurumuza çıkardık buyuruyor Cenab-ı Hak. O kadar hüznün üzerinde Rabbimiz nasıl bir bakın mükafat vermiş değerli kardeşlerim. Çünkü Peygamber Efendimiz Miraç'tan geldiğinde de ben böyle böyle bir hadiseler yaşadım dediğinde yine o müşrikler ne yaptı? Bugünkü inanmayanlar gibi inanmadılar. Sen bir rüya alemisin. Yani ne dediğini bilmiyorsun. Nasıl, ne sorarsanız sor. Mucize, Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim'den sonra en büyük mucizesi nedir?
Miraç hadisesidir. En büyük mucizesi. Birincisi Kur'an-ı Azimüşşan, ikincisi Miraç hadisesidir. E Rabbimiz buyuruyor, Peygamber Efendimiz kendisi buyuruyor kendi mucizelerini, kendi yani Cenab-ı Hak tarafından verilen saltanatın ne olduğunu kendisi buyuruyor. Ama maalesef bizler hala daha ne yapamıyoruz? Acaba öyle mi, acaba böyle mi diye. Bize ki zaten ilgilendirmiyor. İnanırsan Resulullah Efendimizin bu söylediklerini, ben böyle böyle merhaleler geçirdiğim dediğini inanırsan, emenne ve settakna dersen iman etmiş olursun, mükafatını alırsın ve Peygamber Efendimiz de ben doğdum, öldüm, benden on beş asır, yirmi asır değil mi? Kaç yıllar sonra gelen inanan müminler, Müslümanlar sadece benim nasıl bir hal üzere yaşadığımı bildikleri ve amel ettikleri için diye fazla mükafat verecek. Ama biz bundan da gafiliz. Biz bundan da gafiliz. Ama bu mübareği dünya gözüyle görüp inanmayanlar da vardı işte söylediğimiz gibi. Dünya gözüyle görüyor. Resulullah kendisi bizzat anlatıyor. Gene anlamıyorlar. Ben vardım geldim. Ben şöyle merhalelerden geçtim. Şöyle sıkıntılı yolculuklardan. O yolculuklar eğer siz benim yoluma, sünnetime uymazsanız o cezaları nasıl bir ceza çekeceğinizi oralarda ben gördüm demesine rağmen ne yapmadılar? Gene inanmayanlar inanmadı. Gene inananlar ayrı kefeye kondu değerli kardeşlerim. Onun için mübarek Resulullah Efendimizin Miraç hadisesinden kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şüphemiz olmaması lazım. Ve mübarek Peygamber Efendimiz bakın daha e, Miraç hadisesi gerçekleşmeden Habibi Edibine yolculuk için Cebrail Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak dedi ki git şu cennetten dedi Resulüme uygun olan bir tane binek getir de Resulüm giderken yolculukta sıkıntı çekmesin buyurdu. Allah Allah. Şimdi bile bir yerden bir yere giderken önce değil mi? Kendi vesayetin yoksa nasıl bir araçla gideceğim diye öyle aracı ne yapıyorsun? Araştırıyorsun. Buradan bir yola çıkacaksın üç beş saatlik değil mi? Bir vilayetten bir vilayete gideceksin. Önce bir arabayı araştırıyorsun. Konforlu mu? iki artı bir mi? üç artı bir mi? Değil mi? Koltukların bile değil mi? Artısına bakıyorsun. Efendim nesine bakıyorsun? Klimasına bakıyorsun. Ondan sonra cep telefonları şarj edilecek yerleri var mı? Yani arabanın her şeysinin dizaynını sanki satın alacakmış gibi iki saatlik yol yapacaksın, onu araştırıyorsun. İşte Resulullah Efendimiz de değerli kardeşlerim, yolculuk esnasında Cebrail Aleyhisselam'ı git dedi cennetten bir tane binek getir dediğinde Cebrail Aleyhisselam sağa bakıyor sola bakıyor acaba kime götürsem diye bir tane kenarda acizane, fakirane, büzülmüş, kıvranmış yatıyor Burak. Baksa ki bitkin düşmüş. Bunda da bir hikmet yok mu? Hepsinde hikmet var.
Varıyor Cebrail aleyhisselam. Önce bir toplumun içine bile girdiğin zaman bir hasta sare var mı? Bir bakarsın bir adamın şöyle bir boynu bükükse hasta mısın, marazlı mısın, neyin var diye bir sorarsın yani. Var mı sormuş, demiş ki Burak'a, niye bu kadar mü- müteessir oluyorsun? Demiş ki ne zaman ki Cenab-ı Hakk'ın cennet nimeti, bir nimetinden şöyle ağzımla otlayayım alayım desem, o çimin üzerinde, o bitkinin üzerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Rabbimin ismi yazıyor. Yanındakini de bilmiyorum. Kim olduğunu tanımıyorum. Onun için koparıp da yiyemiyorum diyor. Ne zaman böyle su içmeye eğilsem, suyun üzerinde böyle La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Ben nasıl içeyim o sudan diyor. Onun için diyor bitkin düştüm diyor. Melek bunu diye melek. Düşünebiliyor musunuz? Hadiseler uzun, vaktimiz kısa. Diyor ki sen o La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazan lafzayı celali çok mu merak ediyorsun? Çok mu böyle müteessir oldun? Gerçekten üzüntün bundan mıdır? Evet ya Cibril. Cibril, Cebrail aleyhisselam da onların peygamberi, meleklerin peygamberi. E, pirine karşı mı gelecek veya yalan mı söyleyecek? Dediğinde gel diyor, ben seni onun yanına götüreyim diyor. Madem o kadar çok seviyorsun, çok merak ediyorsun. Götüreyim diyor. Dünya alemine indireyim ben seni diyor. Alıp geliyor Burak. Burak görse ki o la ilahe illallah'ın yanındaki ismi Celali Resulullah Efendimiz'e, değerli kardeşlerim, Allah'ıma şükrü olsun diye melek melek secdeye kapanıyor. Ben diyor bu sureti, Peygamber Efendimizin suretini cennet-i alada görmüş. Cebrail aleyhisselam kaldır başını, kaldır, vakit geçirecek zaman yok. Kaldır başını diyor Burak'a. Sakin ol. Zira sen de senin üzerine bu zattan daha bir şerefli kimse üzerine binmemiştir. Bunu bindireceksin, Mescid-i Aksa'ya kadar götüreceksin diyor. O kadar terliyor Burak, o kadar terliyor ki değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz ne zaman bacağını böyle üzerine binmek için şey yapsa adeta yerinde duramıyor. O kadar sevincinden. Cebrail aleyhisselam seni bundan daha şerefli bir zat binmediği halde sen böyle tepinip duracak mısın? Dur, rahatla artık. O Resulü bindir üzerine, artık Cenab-ı Hakk'ın müsaade ettiği yerlere kadar gideceğiz diyor. Ve bakın melek bile melek, biz hafife aldığımız Resulullah Efendimizin sünnetleri yoktur dediğimiz, bana diyor söz versin diyor Resulullah diyor, şefaat edeceğine, yarın kıyamette şefaat edeceğine dair söz versin, onun için diyor rahatlayabilirim diyor ancak diyor. Melek bile şefaat istiyor Peygamber Efendimiz'den. Onun şefaati diyor bambaşka olacağını ben ruhlar aleminde, cennet mekanında gördüm diyor Burak.
Değerli kardeşlerim. Ve geri rahatlıyor. Onların kendi meleklerin kendi arasında olan hadiseleri biz bilemeyiz. Ondan sonra Resulullah Efendimiz alıp gidip Mescid-i Aksa'ya kadar yolculuk yaptırıyor değerli kardeşlerim. Ve ondan sonra Burak'ın hadisesi bitip Miraç hadisesi biliyorsunuz lafz-ı celalde, yani dünya kelamında Miraç bir asansör demek. Yani yeryüzünden gökyüzüne çıkış mesafesi gibi. Yani birinci kattan onuncu kata çıkarmış gibi düşünün. Bir Miraç. Hani deyince biz öyle bir hadise olmadı, Miraç mı olur? Bazı sapık düşünceler aynı o zamanki müşrikler gibi, Ebu Cehiller gibi devam ediyor. Mescid-i Aksa'dan dünya alemine, dünyanın fevkına, bugün kaç milyar seneler sonra daha hala uzaya adam gönderdik diye, Meri'ye adam gönderdik diye, bilmem nereye adam gönderdik, gurur duyuyoruz değil mi? Mübarek zat hiçbir teknolojinin olmadığı bir zamanda göz yumup açıncaya kadar birkaç dakika içerisinde nerelere, nerelere ziyaret etti geldi. İşte o hadiseler değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak için her şey nedir? Kolaydır. Ondan sonra meleklerin kanadında yedi kat semaya kadar devam ettiler ve Cebrail aleyhisselamın kanadıyla beraber efendim yedinci kat Sidre-i Münteha'ya kadar, yedinci kat semadan da Sidre-i Münteha'ya kadar Cebrail aleyhisselam biz, bizzat kendisi yolculuk yaptırdı. Artık Sidre-i Münteha'dan sonra değerli kardeşlerim, ben dedi buradan ileriye geçemem. Benim dedi ruhaniyetim, Cenab-ı Hakk'ın bana vermiş olduğu lütuf, ihsan buraya kadar dedi. Bundan ilerisine benim için bir izin yok dedi. Cenab-ı Hakk'ın Resulü işte orada ben Cibril kardeşimi hakiki suretinde altı yüz kanadıyla, hakiki melek suretiyle orada gördüm diyor. Halbuki Peygamberimize her gün iniyor bu mübarek. Her gün vahiy getiriyor. Her gün Resulullah Efendimiz sıkıldığı en an böyle dar zamanlarında yoldaşlık yapan Cebrail Aleyhisselam'ı hakiki suretinde diyor ben orada görebildim diyor. Resulullah Efendimiz. Düşünebiliyor musunuz? Ve oradan ayrılınca Cenab-ı Hak Refref ismiyle maruf bir meleği gönderiyor ve Kabe-i Kavseyn'e kadar diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben diyor Refref ile yolculuk yaptım diyor. Orada yalnızlığımı hissettiğimde Cenab-ı Hakk'a dua buyurmuş. Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık'ın ruhunu bana arkadaş olarak verdi. O ruhla beraber nasıl ki hicret esnasında Hazreti Ebu Bekir'in değil mi? Şeyse benim arkadaş oldu ise orada da yine arkadaşlık yaptı buyuruyor değerli kardeşlerim. Yani oralarda Cenab-ı Hakk'ın Resulü elinden geldiği kadar hem bütün mükevvenatı izledi hem de Ya Rab benim ümmetlerim ne olacak diye her gittiği merhalede Mutlaka ve mutlaka biz ümmeti Muhammed'e ışık tutmuş oldu, dua etmiş buyurdu değerli kardeşlerim. Ve Cebrail aleyhisselam Resulullah Efendimiz'e iki tane kase getiriyor. Birinin içinde şarap, birinin içerisinde süt. Ya Resulallah, Cenab-ı Hak emir buyurdu, bu iki kaseden birisini seçeceksin dedi. Resulullah Efendimiz bir müddet düşündü, bir müddet gözyaşı döktü. Ne yapayım yani, ikisini de alması olmayacak, birisinden birisini alacaksın dedi. Ve bardağın birini, kasenin birini aldığında Cebrail aleyhisselam yine Resulullah Efendimiz o kadar iltifatta bulundu ki değerli kardeşlerim, ya Resulallah, o kadar bariz, açık, seçik efendim bir kaseyi aldım ki işte bu kaseyi alman yüzü suyu hürmetine Cenab-ı Hak senin ümmetlerine istediğin kadar kişiye şefaat etme selahiyeti verecek. Çünkü, çünkü süt ile berrak ile cennet sütlerinden olan bir kaseyi seçtin diye Peygamber Efendimiz de orada müjdelemişti değerli kardeşlerim. İşte oranın yolculuklarını anlatacak değiliz. Cenab-ı Hak mübarek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile <clears throat> rivayetlere göre kaç kelam konuştu? doksan bin kelam konuştu. Habibi ile doksan bin kelam konuştuktan sonra ey Habibim, benden ne istiyorsun? Daha benden bir yani rahatlaman için bir ihtiyacın var mı diye sordu. Resulullah Efendimiz değerli kardeşlerim, beni kulluğunu kabul et ya Rabbi diye niyazda bulundu. Bakın Resulullah Efendimiz bakın bütün merhalelerden sonra ey Habibim benden başka ne istiyorsun dediğinde kulluğunu istiyorum dedi. Kulluğunu. Beni kulum de, bana karşı kulum de bana yeter dedi yani Resulullah Efendimiz. Ondan sonraki istekler bizim için gelecek. Ya İşte Cenab-ı Hak elbette ki kabul edilmiştir senin kulluğun dediğinde değerli kardeşlerim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ey Allah'ım, beni buralara kadar getirdin. Benim için her dediğimi benim istediğimden daha fazlasını yaptın. Peki ben şimdi geri döndüğümde benim ümmetlerim benim bu Miraç hadisesini işitince ya Resulallah bize de Cenab-ı Hak'tan bir hediye yok mu diye soracaklar. Ben ümmetime hediye olarak ne götüreyim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de işte hepimizin malumu birincisi beş vakit namazı Miraç hadisesi olarak, hediyesi olarak bizlere ihsanda bulundu. İkincisi değerli kardeşlerim, Bakara suresinin son iki ayeti, yani Âmene Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi diye hani okuduğumuz Bakara suresinin son iki ayetini gönderdi hediye olarak. Bunu okuyan, bu sureyi, bu ayetleri okuyanların mükafatını Âmene Resulü'nün faziletinde de anlatmıştık, anlatırız. Ve üçüncü olarak da bakın en büyük, en alası ümmetlerinden, benim de kullarımdan şirk koşmadan, Allah'ımıza bakın şirk koşmamak kaydıyla ruhlarını teslim ederlerse, ölüm esnasında imanlarını kurtarabilirlerse değerli kardeşlerim, onları mutlaka ve mutlaka imanlı olarak benim huzuruma gelen ve şirk koşmadan gelenleri affedeceğim Habibim diye bu müjdeyi de verdi. Elhamdülillah. Bakın bütün günahlarımız bir tarafa, şirk koşmamak kaydıyla imanını götürebilen her Müslümana Cenab-ı Hak ne yapacakmış? Affedecekmiş bu gecenin yüzü suyu hürmetine. E canım şimdi Resulullah Efendimiz kendisi hediye olarak bunları bizim için Cenab-ı Hak'tan istiyor. Biz hala mübarek gece de neymiş, Kadir gecesi de neymiş, Miraç da neymiş, Berat de neymiş, değil mi? Deyip de yan gelip yatarsak o zaman Resulullah Efendimizin listesinde ismimizi yazdıramayız. Resulullah Efendimizin ismine, isimlerimizi onun defterine yazdırabilmemiz için ne yapmamız lazım? Önce beş vakit namazımızı, ondan sonra Rabbimize karşı olan kulluk vazifelerimizi ve Resulullah Efendimizin sünnetlerini yerine getireceğiz ki ondan sonra bize Resulullah Efendimiz ümmetimdendir diyecek. İnşallah. Ve yine başka bir hadisi şerifinde bakın, Miraç gecesi buyuruyor Resulullah Efendimiz, cennet içerisinde aynı seviyede yükseltilmiş bir takım köşkler gördüm diyor. Bakın orada bir takım köşk, köşkler gördüm. Ya Cibril kardeşim, bunlar kimin için hazırlanmıştır diye sorduğumda buyurdu ki, kızdıkları zaman öfkelerine hakim olan ümmetlerin. Bakın kızdıkları zaman sağa sola zarar vermeden öfkelerine hakim olan ümmetlerin ve insanların kusurlarıyla uğraşmayan, insanların kusurlarını örten ümmetlerin için bu köşkler hazırlanmıştır buyuruyor. Peygamber Efendimiz Miraç'tan gelirken getirmiş bu mükafatları değerli kardeşlerim. Onun için ne yapmak lazım bakın? Öfkelendiği zaman öfkesi salavat getir, istiğfar getir, efendim Peygamber Efendimizin üzerine, değil mi? Salavat-ı şerife oku. Yani bir şeylerle meşgul ol. Bir abdest al, bir rahatla. Bir, birkaç dakika durdun mu zaten o öfken geçecektir. Ama öfke anında her şeyini affedersin kusarsan bütün o kişiye karşı, o yapılan sana karşı haklılık veya haksızlık önemli değil. İşte o esnada demek ki insanın şeytan öyle galebe çalıyor ki o öfkesini yenebilen kimseler için Cenab-ı Hak orada makam hazırlamış. Demek ki öfkeyi yenmek o kadar zor demek. Bir kişinin ayıbını örtmek, hatasını söylememek, unutmak, örtmek demek ki o kadar zor bir şey ki Cenab-ı Hak onun için orada ne hazırlamış değerli kardeşlerim? Köşk hazırlamış.
Ve yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, Miraç gecesi bir kavim gördüm. O kavim bir gün ekin ekiyor, ertesi gün o ektikleri ekinleri biçiyorlardı. Yani bir gün ekiyor, ikinci gün biçiyor. Bizim gibi Ekim'de ekip daha şeyde altı ay sonra biçmiyor yani. Ertesi gün aradan hemen yirmi dört saat geçince biçiyor. Ve Resulullah Efendimiz yine sormuş Cebrail Aleyhisselam, değerli kardeşlerim, Allah'ın verdiklerinden hiçbir kimsenin gözü görmeden Cenab-ı Hak için infak eden kimseler için verilmiştir bu makam buyurdu. Bu mevki buyurdu. Çünkü Cenab-ı Hak hıllı kuşkutmeden gösteriş, riya olmadan bir garibe herhangi bir Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu rızıktan infak ederse, bu zekat haricinde diğer yapılan ibadetlerin gizli olması. Yani sadaka veriyorsun, gizli ver. Efendim tasadduk ediyorsun, herhangi bir iyilik yapıyorsun, tamam. Ama zekatta gizli aranmıyor. Neden aranmıyor? Diğer Müslümanın da vermesi için açıktan verilmesinde bir mahsur yok. Neden yok? Çünkü o farz ibadet. Farz olduğu için bir başkası da unutmasın. Eğer üzerine düşüyorsa o da versin diye, o ayrı bir mesele. Ama diğer yakınlıklarını, diğer ibadetleri ne yapmak? Efendim gizli olarak yapanlara yedi yüz kat derece fazla verir. Dolayısıyla bir vermiş olduğu şeyi yedi yüzle mukabil ederek verir diye değerli kardeşlerim Cebrail Aleyhisselam bu şekilde ne yapıyor? Peygamber Efendimiz'e gönderiyor. Onun için bizler de inşallah salı günü akşam idrak edeceğimiz Miraç gecemizi hakkıyla kutlamaya çalışalım. Bu gecede, bu gecede değerli kardeşlerim kılınacak on iki rekat namaz var. İnananlar, iman edenler, biraz önce söylediğim gibi Resulullah Efendimizin listesine ismini yazdırmak isteyen, onun sünnetini uygulamak isteyen kardeşlerimiz kılabilirler. Her rekatta bir Fatiha'dan sonra on tane İhlas-ı Şerif okuyacak. Fazla bir sure de yok. Bir tane Elham, on tane İhlas-ı Şerif okuyacağız. Rükûya, secdeye gideceğiz. İki rekatta bir selam vereceğiz. Kaç rekat kılacağız? on iki rekat kılacağız. İki rekatta bir selam vererek on iki rekatı tamamlayacağız. Niyet ettim Allah rızası için bu gecenin yüzü suyu hürmetine hacet namazı diyerek niyet edebiliriz değerli kardeşlerim. Şeyden sonra da namazımızı bitirdikten sonra da dört tane elham, dört tane elham, efendim yüz tane de istiğfar-ı şerif, estağfirullahel azim ve etûbü ileyk. yüz tane de bunu okuyup yüz tane de salavat-ı şerife okursak Peygamber Efendimizin üzerine, çünkü Miraç'ta Peygamberimiz hediyeleri getirdi. E şimdi onu da mübareğe salatü selamsız namaz olmaz herhalde. yüz tane de onun üzerine salatü selam okuyalım inşallah ve bu gecemizi Resulullah Efendimizin bu mükevvenata seyretmesinin yanında bir nebzecik de olsa hem onu hatırlamak, hem Resulullah Efendimiz'i yad etmek, hem onun sünnetlerini yerine getirmek, hem de Cenab-ı Hakk'a karşı olan kulluğumuzu ifa edebilmek için bu geceyi de bu şekilde değerlendirmiş olalım. Ayrıca yirmisi ile otuzu arasında da kılınacak. Hani Recep'in biri ile onu, onu, onu ile yirmisi, yirmisi ile otuz arasında kılınacak namaz demiştim. Her hafta söylemeye çalışıyorum. Bu namazı da o güne kadar kılamayan, çünkü Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesi olacak o gece. Artık iki gün sonra çıkacak. <clears throat> O namazı da bu geceyi denk getirirsek hepsini bir inşallah Cenab-ı Hak kabulü karine eylerse bu miracı da biz bu şekilde eda etmiş oluruz değerli kardeşlerim. Bu düşünce ve duygularla inşallah hepinizin hem cuması mübarek olsun hem de idrak edeceğimiz o mübarek Miraç gecemiz. Bir de biliyorsunuz malumunuz aklıma gelmişken depremlerin üzerinden bir yıl oldu geçeli. Geçen yıl aynı gün salı gününe tekabül ediyor. O geceye denk geliyor. Onun için orada ruhlarını teslim eden binlerce kardeşlerimiz oldu. Depremlerde binlerce kardeşlerimiz ruhlarını teslim etti. O kadar kimseler ne kaldı? Eli ayağı değil mi? Herhangi bir tarafı özürlü olarak hayatlarını idame etmek mecburunda kaldılar. Onların sıhhati selameti için, gidenlerin de ruhlarına şad etmek için, hem o gecemizi de değerlendirmek için inşallah o kardeşlerimizi de unutmayalım. Bu düşünce ve duygularla cumanız mübarek olup o geceyi değerlendirebilen kullarının zümresine Cenab-ı Hak bizleri de ilhak eylesin. Rıza